Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlerle birlikte online kafa topuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sese bakın anasını satayım. Size de geliyor, geliyor mu bilmiyorum ama dışarıda sinek, ila sinek ilaçlama yapıyorlar. Sesi de maşallah borazan gibi ötüyor. Borazan. Şu topu sektirelim de kazanabildiğimiz kadar parayı kazanalım. O düzeni açtım yanlışlıkla. <laughs> Evet, görevi yanlışlıkla yaptık. Menüdeki toptan on iki altın kazan. on iki ne lan, ben daha fazlasını istiyorum. Kazanabildiğimiz kadarını. Yalnız müthiş top sektirmiyor mu? Messi beni görse futbola hakaret olarak doğdun der. Ulan hadi, niye bu kadar kötü sektiriyorum harbi? Onca zaman oynamayınca tabi insanın yeteneği kayboluyor. Ulan bu topu acaba fazla sektirince altın bitiyor mu merak ettim ha. Evet, sadece birer birer altın veriyor. Neyse biz çark çevirme yapalım. İnşallah bu kez çarktan bize iyi bir şey gelir. Ne zaman çünkü fazladan altın veya elmas verse ondan bir önceki kötü şeyi veriyor. Bak onu bilerek geçti. Elması da bilerek geçti. Bak normalde sekiz binde veya altı elmasla durması gerekiyordu. Veya altı binde, ama bu ne yaptı gitti. İtlik yaparak bin yüz on altı, bin yüz altmış değil mi? Bakayım kaç. Neyse gösterir şimdi. Evet, bin yüz altmış altında durdu. Biz buna şimdi şerefsizliğin alası diyoruz. <coughs> Evet. Hadi bakalım videoyu da izleyelim. Ejderha. Kesin Çin yapımı oyun. Witch ne lan? Witch Dragon will you pick. Pick. Pek mi? İngilizce ağlıyor amına koyayım. Lan hadi ne zaman bitti, bitecek reklam diyecektim ki bitti.
Elmasta dur ne olur, elmasta dursana itin evladı. Bak birden hızlandı, fark ettiniz mi? Bak nasıl da hızlanıyor. Normal normalde on elmasta durması gerekiyordu. Lan bari on sekiz binde duraydım vicdansız. Oyunu çok bok ettiler ya. Bu nedir? Neyse az önce aldığımız altından iyidir. yedi bin sekiz yüz kaçtı? Neyse siktir et. Ee, heh, şimdi tam diyecektim görevde kazandığımız ödülümüzü de alalım diyecektim, hemen çıktı. bir milyon otuz sekiz bin altı yüz altmış üç altınımız varmış. Hemen sezon maçlarıyla başlayalım. İki tane galibiyet alalım, sonra da çantayı açalım. Belki daha fazla maç da yaparız. Belki yani. <coughs> Ulan üç dakikayı harcamışız ha top sektireceğiz diye. dört yüz seksen dört taraftar mı? Ulan benimki beş yüzden fazla değil miydi? Neyse. Ahmet Saral. İşte budur. Maçın başında golümüzü atıyoruz. Sonra Ahmet de bana atıyor, cevap veriyor. Ahmet senin ben ayağının. Ulan bir sıfır öne geçtik dedik, herif iki tane attı. Değil üç tane. Neyse ben de ikinci golümü attım. Hadi hadi. Lan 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 lan. Hay amına koyayım, kendi kaleme attım ya. Ulan Ahmet var ya, sana ayar oldum ha. Evet lag oldu bende. Klon kaleci mi var? Yok. Yokmuş herifte. Herif bir an öyle rahat durunca ben de klon kaleci veya şu dev kafa mıdır, büyük dev midir nedir onu yapacak sandım. Artist sektireceğini şut çek diyecektim. O tam dediğimde vurdu ve de ben de golümü attım. Herif aha kendi kalesine attı salak. Ha sik. Hay abi ayar oluyorum ya şunda hava topuna çıkmaya. Siktir lan pezevenk. Kez yemezler. Hay senin ben balını var ya çocuk. Çok şanslı ya Ahmet.
Allah'a şükür. Ha siktir. Evet, bu da özel yeteneklerini kullanmaya başladı ama görünmezlik yeteneğini bok yoluna götürdü. Ulan buzlama varsa sıçtık demektir. Siktir lan. İyi bına. <laughs> Aha işte budur, dağdan ah yetişir. İstediği kadar atsın. Ulan o gol olsaydı var ya. <clears throat> Online ne? Tuttuğunuz takımı ücretsiz yönetin. Kalsın. Hayır. Direkt başka bir rakip bulalım. Tek golle kaçırdı ya, son saniyede de atamadı. Ondan sinirlendi bence. Ki benim başıma hep gelen bir şey. Taner sıfır yetmiş altı. beş yüz yirmi altı taraftar, kırk bin, kırk bir bin iki yok. kırk bir bin yirmi ikinci sırada. Ben daha iyiyim. otuz bir bin, otuz bir bininci sırada. Arkadaşlar şunu da videoda söylemeden unut söyleme ya ben ne diyorum amına koyayım. Arkadaşlar şunu da söyleme unutmadan söyleyeyim. Neden onca zamandan beri video atmadığımı söylüyorsanız, e, üşeniyordum. Cevabı bu yani. Gerçekten de video çekmeye üşeniyordum. Hayır hayır amına koyayım, gol attı. Ee, e, e, üşenme sebebim de şuydu. Şimdi oynayacağım falan, yani pek uğraşmak istemiyordum. Onca işle uğraş falan. Videoyu ayarla. Ki ben de epey bir üşengeç, ol-, üşengeç olduğum için pek çekmiyordum yani video. Ama artık bugünden sonra başlıyoruz yani. Bu kadar araya son. Epey bir ara verdik. Online kafa topunda ne zamandan beri oynamıyorum. Yeteneklerimi kaybetmişim. Ne zamandan beri çantamda sadece sekiz galibiyet var. Hala da onu on yapamadım yani. İşte insan bayağıdır oynamayınca yeteneğini kaybediyor. Ha bak vurma amına kodum. Golü. Klon kalecisinde mal gibi gitti, bok yoluna gitti. Aa tamamdır. Çantayı şimdi açabiliriz. Hadi kral. Askerler bok yoluna gitti. Kardeşim çok iyi oynadın. Tebrik ediyorum. Harika bir maçtı.
Hadi gidelim çantamızı açak. Abi de görevlere bakalım. Onları bak, onlara bakmayı unuttuk. İnşallah iyi bir şey çıkar ya. dört elmas. Ya üf, şapka ne ya? otuz bir bin sekiz yüz altın. Neden otuz bir? Neden fazlası değil yani? Ben fazlasını istiyorum. Ayrıca Fransa, Fransa bayraklı şapkayı da satacağım. Zaten Thor'a pek bir şey olmuyor. Malum şurada kulak mıdır nedir, melek kanatları var. Maskede yani Thor'un yüzünde. Melek kanatları gibi bir şey var. Onun yüzünden şey yapamıyorum. Şapka falan takamıyorum. Videoyu izlemeyeceğim. İzlemeyeceğim. Lan itin evladı, izlemeyeceğim. Satalım hemen. Ulan şu mavi kristalli taca var ya şey. Şu kristal taca hastasıyım ya. Tora olsa hemen alırım da. Şu Fransa bayrağı nerede? Fransa şapkası sat gitsin. <laughs> Çantanın açılmasına beş saat var daha. Şey, görevlere bir bakalım. İki farklı rakibi maç esnasında yüz ifadesine yüz ifadesi gönder. Tamam olur. Arkadaşına er meydan odasında iki kez maç yap. Bu saatte arkadaşlarımın hiçbiri oynamaz ki. Bir bakalım. Ee, ilk önce bir Burakcan'a gönderelim. The Flash. Dur. Yanlışına tıkladım. sıfır sıfır yedi Burakcan The Flash. Tipe bak amına koyayım, bu nasıl tip lan? Neyse, güzel kombin yapmış. Tek galibiyet. Hiç uğraşamam. üç maç falan yap. Evet, Burak, Burakcan tek, teklifi kabul etmeyecek, o belli oldu. elli dört Muharrem galiba. elli dört Muharrem sıfır dörte bir de gönderelim. Ya bunu amına koyayım, hiç kimse mi oynamıyor? Hadi artık ya. Hiç kimse mi oynamıyor ya? Kafa topunu. X X X W or King X X X. Arkadaş sapık çıktı.
Neyse siktir et ya bu görevi. Ufuk, Ufur Kaan. Arkadaşlar eğer online kafa topunda benimle karış, e, kapışmak isteyen varsa adım Fırat oynuyor görünüyor zaten. Aha Fırat oynuyor, puan altı. Galibiyet iki, mağlubiyet sıfır, beraberlik sıfır, averaj dört. Kendi istatistiğimi merak ettim. Bir son değil, sezon sıralaması. Ha. Dur bir değil. Galibiyet oranımızı nerede gösteriyordu? Heh, genel sıralama. Galibiyet oranımız elli beş. Epey düş, epey düşmüş ya. seksenden seksen beşten mi ne fazla düşmüş. Neyse bir maç daha yapalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Memocan bin beş yüz seksen üç. Ulan aynı taraftarsa aynı taraftar sayısına sahibiz. Ama sıralamalarımız farklı. Ben on yedi bindeyim, arkadaş on dokuz binde. Lan niye vuramıyorum? Lagmış. Evet, lag gene maça geldi, beni delirtecek, o belli oldu. Ka- Heh, büyük kale yapmadı iyi. Ulan şu büyük kale de moda olmuş ha son zamanlarda. Top üstten out'a mı çıkıyor? Hemen büyük kale yapıyorlar ya. Siktir lan, bir de bana vuracak. İyi buna. Tabii tabii. Hemen yüz ifadesi. Kızdırak. İki farklı rakibe maç, maç esnasında yüz ifadesi gönder. Ama yüz ifadesi dedi. Ben bir öncekinde yüz ifadesi kullanmadım ki, sadece iyi oyundu demiştim. Lan. Şanslı. Tı tı tın tın tın. Al işte abi bak. Out'a çıkar çıkmaz hemen büyük kale yapıyorlar ya. Bir tek ben beceremiyorum nedense. Ulan. Tamamdır, buzlama yeteneğimiz bok yoluna gittiğine göre. Benim için şimdi zorlanlar bek beni zorlanlar bekliyor. on saniye olsun, klon kaleci yapacağım. Hayırdır lan?
Hayır abi, kaybedemem. Ne olur. Ne olur. Hay senin şansını ben var ya. Adam büyük kale sayesinde kazandı ya. Bir de Thug Life gözlüğü almış. Vay amına. Neyse, biz sonuçta görevimizi yaptık. Şu arkadaşlar görevini de yapabilseydim. Arkadaşlarınla Er Meydan Odası'nda iki kez maç yap. Altı elmasımız olmuş lan. Hemen gideyim altın alayım. on beşer bin altın. <coughs> Kardeşim odama baskına geliyor galiba. Neyse arkadaşlar, videoyu burada noktalayalım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bye.